Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şehir kurdum kendime. Bu şehirde arkadaşlar sizlerle beraber bir şeyler yapacağız. Evet, yapı falan yapacağız. Ben yani video dışında birkaç bir şey yaptım. Ev falan yaptım yani. Böyle heykel falan yaptım. Yani çok güzel oldu. O zaman Minecraft'ımıza geçelim. Dünyamız burada. Ve o zaman girelim bakalım. Bir bekleyelim girmesin. Doluyor, doluyor. O da olsun gelsin. Evet arkadaşlar, şu anda doğdum. Doğdum, doğdum, yeter. En son ben bu arada yaratıcılıktaydım. Bakar mısınız heykelime? Bakın. Şehrim böyle, bir dakika bir şeye bakacağım. Şöyle tutacağım, bir dakika, ters tutuyorum ulan telefonu. Böyle. Şimdi ben mi yatayım? Evimde. Lan benim domuzum nerede? Domuzum yok. Domuz. Neyse. Domuz almıştım evime. Ya oğlum. Ben merdivenlerden çıkmayacağım. Bu arada evim nasıl sizce? Villa. Dur. Zombi falan girerse beni ısırmaz. Yatıyorum. Bu arada arkadaşlar sen böyle arkayı nasıl yaptın diye soracak olursanız ben de bilmiyorum. Birkaç yere tıkladım. Oldu. Ve kapıyı açıyorum. Oldu. Sesi duyuyor musun lan? Kayım diye sesler. Kapatalım da kapımızı. Bugün arkadaşlar bir tane apartman yapacağız sizlerle beraber. Minecraft'ta. Şimdi o zaman apartmanımızı yapmaya başlayalım. Tahta alıyoruz. Ya reklam verdi. Reklam verdi hep. Reklam verdi. Bir internetimi kapattım. Bir bakmam lazım. Bir daha vermeyeceğiz şimdi. Bir daha vermeyeceğiz. Şimdi bir tane tahta aldım. Başka ne alsam? Bir de merdiven aldım. Çünkü merdivenimize ihtiyacımız var. Şöyle olsun. Kapı alalım. Güzel. Şimdi dış katmanı şeyli olacak. O yüzden şey almam lazım. Nerede? Burada. Odun olacak.
Tum, arkadaşlar bakın elimde tum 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 sahur var. O da odundan birisi olduğu için yani. Tam şuraya yapmak istiyorum. <gasps> Arkadaşlar bakın size buldum. Ay çiçek zannettim. Arkadaşlar ben bunun ismini Sessiz Samet koydum çünkü hiçbir zaman evinden çıkmıyor. Ya da ben bunun ismini Sala koydum çünkü neden biliyor musun arkadaşlar? Bu yatağa çıktı yani. Yatağa çıktı yani bu. İşte bu böyle yataktan böyle inebilir diyecektim. Bu yataktan inebilir. O yüzden bugün de buna bir tane ev yapacağız. Evet. O yüzden bugün seni buraya kapatıyorum. Ne diyor? Bu arada yeni Brawl Stars videosu attım. Onu izlemeyenlere gidip. Bu arada bakın şehrimize lama şeyi gelmiş. Şimdi şuradan şöyle şöyle. Şu kadar boyutta olsun evler. Bir dakika. Şuradan şöyle bir de şu kadar şöyle. Gülüyorum size ha ha ha. Altında yine de çılgın çocuğu. Altına yorum yapmış bir tane. Bu çocuğu hadi yallah. A, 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 a. Bu arada küfür etmedim ben zaten sansürlü o şarkı. <coughs> Anladınız mı? Şimdi bakalım. Tamam. Tamam. Güzel oldu. Şimdi şuralarını ben bir yapayım. Ah. Allah. Ne oluyor? Evet, apartmanımız şu anda hazır bakın. Hazır o zaman. Şöyle yapalım. Kapısı bakın burası olsun. Kapısını koyalım. Apartmanımız. Buradan böyle bakışta tum tum tum. Bu slime'ı ben buraya hapsettim. Bu arada bir polis markası da yapmamız lazım. Çünkü şehirde suçlar bayağı var. Yani ben bunları hapsetmem lazım. Da ne oluyor? Erkek ağlamaz diyen yalan diyor. Nefsimden kıştırtırdım kıştırılıyor. Kıştırılıyor.
Bu arada ben şarkı çıkartmayı düşünüyorum. O yüzden yani benim bir şarkı olayım yani. Müzik kırmadan sonra yani eski kanalda biliyorsunuz ki müzik kırma diye bir tane şarkımız vardı. Ama artık yani o şarkı çok eskidi. Bir tane daha şarkı çıkartmamız lazım bizim. Yani bir tane daha çıkartacağım ben şarkı. Jale'ye de söyleyeceğim. Jale gelirse bu arada şarkı gelir. Gelmezse gelmez yani. Söyleyeyim yani. Ama onu ikna edeceğim ben. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. O yazacak zaten. Bakın reklam verirse videoyu donduracağım. Bir bakıyorum. Vermedi. Vermeyecektim. Gülüyorum ben gündüz gece. Mevsimden kışta serdim kış terliyor. Erkek almak. Bu arada bu ne biçim apartman diye soracak olursanız ben şuralarını bir yapıp geleyim. Buraya şu anda bir inek geldi. Bu ineği sizce ne yapmalıyım? Ne yapacağım? Öldürmeliyim. Etini aldım. Bu arada yani apartmanı tamamlamak üzereyim. O yüzden videoyu açtım. Nerede kalmıştık? Bu ne biçim apartman diye soracak olursanız yapacağım yani bunu. Böyle göründüğüne bakmayın. Bu arada arkadaşlar yani 46 abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani ben bu gidişte 100 aboneye bile geçebilirim. Yani hepinize çok sağ olun. Sağ olun bu arada. Bu arada Jale'nin videoları hiç izlenme almıyor. Hep benimkileri alıyor acaba neden? Kaplumbağa neden? Ve apartmanımız bitmedi çünkü daha çatısını yapmadık. Evet, ben geri zekalıyım. Görüyorum sizi en tepeden. Ya böyle yapacağım, o yüzden oradan yaptım. Yani bu çatıyı inşallah uzun sürmez ya. Bu arada benim villam burada nasıl gözüküyor? Güzel bence. Bunlar da ufak villalar. Bence şurası da güzel bir villa oldu. Oha bakın Slime XP zannettim. XP zannettim, gidecektim alacak. Bu arada neden yani yaratıcılıkta yapıyorsun bunu diyenler olabilir aranızda. Çünkü bilmiyorum ben de. Durun. Bunu yanlış almışım. Şimdi şöyle koyalım. Şeyden alalım. Nerede? Basamak yok. Nerede abarttım? Basamak nerede? Basamak basamak. Heh, burada. Ama tahta basamak yok ki.
Allah tahta masamak yok. O yüzden şunlardan koyacağım, ben söyleyeyim. Aldım bunu. Allah elime bak. Neyse. Brrr, balonino bir. Ben çatıyı çok uzun sürede yapıyorum da çok yavaşım ben çatıda. O yüzden de oldu. Akşam oldu ve evimde yatmak yerine sokakta yatıyorum. Yapmak üzereyim çatıyı, o yüzden videoyu açtım da ne oluyor? Bak yeter, bak yeter, bak yeter. Yeter! Ben burasını da mı yapacağım cidden? İstemiyorum ben burasını yapmak. Oha lan. Bir şey oldu arkadaşlar, bir dakika. Tabii bir şey yaşandı da. Kapı böyle sallandı yani, deprem oldu zannettim. Bu arada 23 Nisan depreminde yani biz çok korkmuştuk. Yani masanın altına girmek hiçbirimizin aklına gelmedi. Gittik hemencik, Allah beyin vermiş kardeşim. Hemencik gittik yani şeyin altına girdik. Girmişiz demişim, hemencik kaçtık. Neyse. Neyse. Orada neden videonu donduruyorsun diye soracak olanlar duyar gibiyim. Çünkü güzel bir şeyler çekmeyeceğim. Çekeceğim. Bak mal Ali. Geri zekalı Ali. Yeter. Her zaman bir şeyler oynuyor bizim evde. Baba baba. Baba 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 baba. Evim sizce nasıl olmuş? Bu apartman nasıl olmuş sizce? Kapısı yok apartmanın. Oho, biz daha bunun içini yapacağız. Biz daha bunun içini. Biz daha bunun bütün her şeyini yapacağız. Kapı ters olmuş. Kapı. Bak yeter. Kapı kapı. Ben senin kapını. Tamam. Da aynı çıktı. Neyse. Normal. Normal ya. Normal herhalde. Normal diye düşünüyorum.
Ve ben burada bir fasafiso. Ya fasafiso nedir? Fasafiso arkadaşlar saçma sapan şeyler demek. Ve ben bunu gerizekalı olarak baba ben yeter yeter. Mal Ali. Gerizekalı Ali. Gerizekalı Ali. Yani sinir krizi geçirebilirim. Her an yani ben buradan kendimi aşağı atabilirim. Arkadaşlar bakın ben bu videoyu yani donduracağım. Şu merdiveni bir yapayım. 2 saatte yaparım çünkü ben yani. Kısa bir merdiven yaptım. Ve şimdi buraya sizce ne yapıyorum? Tabii ki de bunu. Norbit gir. Ya bak mal Ali. Geri zekalı Ali. Bir tane evim buradan gözüküyor. Acaba kaç katlı? 15.600 katlı. Dur. Artı var orada. Arkadaşlar bu arada gerçek Minecraft oynamak yani telefonda çok zor. Bunu sakın denemeyin. Bak ben bunu koyacak zannediyorum kılıncı. Koyacağım yerle komple kırıyorum, sonra da gidiyorum bırakıyorum. Evet. Güzel bir mantık. Daha bir yalandı. Aferin Ali. Neyse. Burası evimiz olsun. Kapı nerede? Aferin. Buradan ev görünür. Abicim ben böyle beynin... Neyse şöyle şöyle yapalım. Ya burası ne biçim apartman, inşaat mıdır, yıkım mıdır? Ne biçim inşaat burası? İnşaat mı yapıyoruz burada? Ev mi yapıyoruz? Belli değil vallahi billahi da. Neyse. Neyse. Neyse şuraya koyayım ben. Ben nereden çıkacağım? Ebe. Arkadaşlar galiba ben bu işi başaramayacağım. Aklıma çok iyi bir plan geldi. Ne planı o sizce? Bir düşünün bak. Bakalım. Bakalım şimdi ne planıymış o? Ne planı?
Düşün bak. Sizce ben hangi malzemeni kullanacağım? 3 blokluk ev merdiveni. Şurada şöyle. Şuradan ortadan bir tane koyalım. İki tane apartman yan yana olsun. Burası vallahi ne biçim apartman oldu. Vallahi mal gerizekalı bir apartman oldu. Ben de vallahi gerizekalı olduğum için yani sanırım apartmanımızın yarısı gitti. Sadece iki kat mı var? Mal. Yani apartmanımız böyleydi. Biz yani burada yani insanlar burada beraber böyle mi yapacaktın? Yaratıcılık. Burada neden yaratıcılık koyuluyor? Neyse buralarda artık onlar kendi eşyalarını vallahi billahi koyar. Ya bu da bir edilistan'da. Ya nasıl bir şeydi? Ay bak. Arkadaşlar arkaları da koyacağım yerine. İşte ya bu da bir o zaman şimdi Allah belanı vermesin belanı. Neyse. Ben buralarını video dışında hallederim biraz. Ve bugünkü de Minecraft videomuz bu kadar da eğer sevdiyseniz abone olup like atın. Sevmediyseniz de dislike atın. Evet. Evet, dislike. Neyse arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Geldik. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bye. Ben şu Minecraft'tan bir çıkayım. Allah belanı vermesin. Nereye bastım?